Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir tarifim var. İhtiyacımız olan bir tane bayat ekmek, evde olan malzemelerle yapacağız. Evde ne malzemeniz bulunursa bu tarifimi yapabilirsiniz. Ekmeğimizi hemen ortadan ikiye bölüyoruz. Hem bayat ekmeğimizi değerlendirmiş olacağız, hem de çok güzel bir kahvaltı, isterseniz de bir öğün ortaya çıkacak. Şöyle ekmeğimi ortadan ikiye bölüyorum. Güzelce şöyle genişletiyorum, açıyorum. Bir nevi pizza diyebiliriz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oluyor. Deneyin. Bakın ekmeğim de bayağı bir bayat. Hemen şöyle ekmeklerimi fırın kağıdı sermiş olduğum tepsime alıyorum. Şöyle güzel de bir genişletelim. Bir kase içerisine üç tane yumurtayı kırıyorum. Bir çay kaşığı tuz ilave yapıyorum. Ve şöyle iki üç dal yaprak maydanoz var elimde. İnce ince doğruyorum. Ve iyice çırpıyorum. Güzelce karıştırın. Ekmeklerimizin üzerine güzelce tereyağımızı sürelim. Tereyağımızı sürme işlemini bitirdim. Şöyle ekmeklerimin üzerine sosis yerleştiriyorum. Evinizde ne var ise sucuk olur, sosis olur, salam olur, her hepsinden de yapabilirsiniz arkadaşlar. Hiç sorun değil. Şimdi üzerlerine şöyle domates yerleştiriyorum.
Daha önce çırpmış olduğumuz yumurtamızı şöyle üzerinde gezdirelim. Diğerine dikkatli bir şekilde kenarlara akmasın. Tamamı ekmeğimizin üzerinde kalsın ki benimki aktı. Evet, şöyle her tarafına getireceğim. Üzerine kaşar peyniri rendesi serpiştiriyorum. Evet, ekmek pizzalarımı hemen sıcak fırına gönderiyorum. Pizzalarımız fırından çıktı, gördüğünüz gibi nefis de görünüyorlar. Hemen dilimlere ayırmak istiyorum. Evet arkadaşlar, nefis ekmek pizzamız servise hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorum da yaparsanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Takipte kalın. Allah'a emanet olun.